Herkese yeni bir tariften merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzetiyle tiramisu tarifi vermek istiyorum. Kekini de kendimiz yapacağız. Bütün malzemeleriyle kolay bir tarif olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok lezzetli, hem pratik, hem de pastanelerde, kafelerde yediklerinizden hiçbir farkı olmayan şahane bir pasta tarifi. Bu güzel lezzetin tarifini merak ediyorsanız hadi yapımına başlayalım. Bol kremalı yapıyoruz. bir litre sütümüz var. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyelim. bir su bardağı da un ekleyeceğiz. bir yumurta sarısı da ekliyoruz. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar, fokur fokur kaynayana kadar kremamızı pişirmeye başlıyoruz. Bu aşamada hızlı davranın. Ocağınızın altı açıksa eğer topaklanma olmasın. Hızlı hızlı karıştırın. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Tencerenizin dibine tutar kremanız ve hiç de güzel lezzetli bir krema olmaz. Sürekli karıştırarak kontrollü bir şekilde kremamızı pişirelim. Bakın kremamız pişmeye başladı. Fokur fokur kaynıyor. Kıvamı bu şekilde, henüz daha çok akışkan. Böyle bir iki dakika daha kısık ateşte pişirelim. Atlamayın burada. Hemen fokurdadı, köpükler çıktı. Kapatmayın altını. Bir tane, bir paket vanilya ekliyorum. İki paket de ekleyebilirsiniz vanilyayı çok seviyorsanız kokusunu. Ben bir paket yeterli geliyor. Şöyle bir karıştırıyorum, bakın çırpıyorum. Ocağımın da altını kapattım arkadaşlar. iki yüz gram labne peynir ekliyoruz. Çırpıcımızla güzelce karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kremanız efsane lezzetli, sakız gibi kıvamlı bir krema oluyor ve kremamızı soğumaya bırakalım. beş tane yumurtam var oda sıcaklığında. Yumurtalarım medium boydu. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Kabımın kapağını da kapatıyorum etrafa sıçramasın diye. Mikserle dört beş dakika boza kıvamına gelene kadar çırptım. Bu kıvama getirmişseniz tamamdır. Yarım çay bardağı sıcak su ekliyorum. Şekerimizin erimesini kolaylaştırıyor. Hem de kekimizi böyle ıslak bir kekmiş gibi güzel yapıyor. Mutlaka sıcak su ekleyin. Kaynar su değil ama sıcak su. Bir su bardağı bakın tepeleme un ekliyorum.
Üzerine üç çorba kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu eleğimize dökelim. Tüm kuru malzemelerimizi elekten geçirelim. Fırınımı yüz yetmiş derece alt üst ayarda ısınmaya açtım. Şimdi ısınıyor. Elekten geçirdik kuru malzemelerimizi. Bir tahta kaşıkla veyahut da silikon bir spatula ile karıştırmaya başlayın. Metal kaşık kullanmamaya özen gösterin. Mikseri bırakıyoruz bu aşamadan sonra. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Bu tarifimde yirmi sekiz santimetre çapında kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Kalıbımın altına yağlı kağıt geçirdim. Yanlarına yağ falan sürmeyeceğim. Direkt kek harcımı dökeceğim. Evet, kalıbımız da hazır. Şimdi kek harcımızı boşaltalım içine. Oldukça bakın akışkan kıvamda bir kre-, kek harcı elde ediyoruz. Güzelce sıyırdıktan sonra şöyle iki üç kere vuruyoruz havası çıksın diye. Ve ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına gönderelim. Kremam soğudu arkadaşlar. Hafiften kabuk bağlamıştı. Ben de o yüzden blenderdan çekiyorum. Siz direkt mikserle de çırpabilirsiniz. Bu, bu işlemi kremanı soğuduktan sonra yapın mutlaka. Pürüzsüz bir kıvam alıyor. Bakın kremam soğumuştu. Bu kıvamda, gayet güzel bir kıvamda. Çok soğuk değil ama ılıktı diyebilirim. yirmi beş dakikanın sonunda kekim pişmişti arkadaşlar. Hala çok sıcak. Bıçakla kenarlarından geçiyorum. Kalıptan çıkartacağım. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Kalıptan çıkartıyorum. Kekimi ikiye keseceğim soğuduktan sonra. Bir bıçak yardımıyla ya da bir iple de kesebilirsiniz. Tabanından da ayırıyorum.
Hala sıcak olduğu için biraz dokunmakta zorlandım. Böyle telin üzerine alıyorum pandispanyamı. Bakın görüyorsunuz güzel bir şekilde kabardı. Soğuduktan sonra ikiye kestim. Kelepçeli kalıbımı koyuyorum. Üzerine de yarım parçasını da koyduktan sonra kelepçeli kalıbı kapatıyorum. Mutlaka soğuduktan sonra bu işlemleri yapın. Bir su bardağı sıcak sütüm var. Kaynar değil. Bir çorba kaşığı granül kahve ekledim. Bir çorba kaşığı da toz şeker ekliyorum ve bu şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Yarım bir su bardağı sütten hazırlamış olduğum sosumun yarısını döküyorum şimdi arkadaşlar. Güzelce her tarafını ıslatın. Yoksa kekiniz kuru olur ve tiramisu'nun asıl özelliği olan o kahve tadını alamazsınız. Sosundan döktükten sonra kremamızın yarısını, hatta yarısından biraz daha fazlasını boşaltalım. Özenmenize hiç özenmenize bakın, hiç böyle gelişigüzel sürebilirsiniz kaşığın arka kısmıyla. Bakın kekten parçalar kopuyor ama hiç önemli değil. Diğer kekimin de yarısını üzerine kapatıyorum. İlk önce kremayı döktüm yanlışlıkla. Sosu dökmem gerekirken sonradan sosu döktüm. Siz bu hataya düşmeyin. Döktükten sonra aklım başıma geldi. Kaşık yardımıyla tekrardan aldım. Kürdanla her tarafını deliyorum. Ve kalan sosumu da dökeceğim. Bu sos tam kıvamında oluyor. Ne çok kuru ne çok ıslak oluyor. Tam yeterli geliyor bir su bardağı sütten hazırladığımız. Mutlaka da süt kullanın. Süt daha bir yumuşak yapıyor kahveyi. Kekimin her tarafına döküyorum. Ve kalan kremamı da üzerine boşaltıyorum arkadaşlar. Bir spatula yardımı ile her tarafına yayıyorum şimdi. Dolapta en azından dört beş saat dinlenmesi gerekiyor ki tam kıvamını yakalasın. Kreması güzel bir şekilde donsun.
Büyük bir kalıpta hazırladık. Bu tarifimi küçük bir kalıpta hazırlarsanız kekinizi üç parçaya dört parçaya bile bölebilirsiniz. Kremamızı da yaydık. Kaşık ve çatalla şekil yapacağım üzerine kakao serpeceğimiz için. Ve bir buçuk yemek kaşığı kadar kakao yeterli geliyor. Her tarafına kaplayacak şekilde kakao serpelim. Ve bu şekilde her tarafına serptikten sonra dört beş saat buzdolabında bekletelim. Bu şekilde kenarlarından sıyırıyoruz. Alıyoruz. Üzerindeki kaşığı da çatalı da aldım. Tam tamına beş saat beklettim ben ve güzel bir şekilde donmuştu kremam. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tarifimi denerseniz yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Açıklamalar bölümünde malzeme listesini de bulabilirsiniz. Doğum günü şerefine bu güzel pastayı yaptım ben. Çok da lezzetli oldu. Yiyen herkes tarifini soruyor. Mutlaka sizler de deneyin. Ben sekiz dilime böldüm. Siz dilerseniz daha fazla da bölebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.